Aret Bey, siz müşterileriniz ağırlıklı kadınlardır. Kadınları iyi biliyorsunuz ve iyi tanıyorsunuz. Siz kadınlar hakkında ne söylemek istersiniz?
Kadınlar en değerli varlığımızdır her şeyden önce ve özel günlerde hatırlanmak isterler, sevgi isterler, anlayış görmek isterler. Ve küçük bir çiçek, anlamlı bir hediye onlara bu değerli günlerinde kendilerini özel hissettirir.
Yani demek ki burada kadınları çok iyi anlamak lazım. Küçük bir hediye de olabilir, altın da olabilir ama sonuçta hediye bekliyorlar kadınlar.
Tabii özel günlerde mutlaka hani sevgiyi hissettiren bir hediye bekleniyor.
Evet, özellikle taş.
Pırlanta doğrudan kalbe ulaşır.
Evet. Efendim, sevgililerinizi kesinlikle eşinize hediyeyi unutmayın. Efendim, Bakırköy'de altın indirimi başladı. %65 pırlantada indirim var. Ondan dolayı da Altınshop mağazamız şu anda altınlarla ilgili, pırlantalarla ilgili indirimlere başladı. Sizleri Altın Shop'a davet ediyoruz. Buradaki arkadaşlarımız indirimlerini, ürünlerini sizler için hazırlamışlar. İkramlara kadar hazır ve sizleri bekliyorlar. Sizler eşinize, sevgililerinize bu güzel anlamlı gününde hediyeleri vermek istiyorsanız sizi Altın Shop'a bekliyoruz.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.